Hepinize selam Lisalarım, kanalıma, videoma. Hepiniz ama hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de ısır yala ya da hiçbir şey yapma challenge yapıyoruz. Bir şey yapma. Yes. Yalıyorum. Çok güzel. Marul severim de. Tamam mı? Yedim, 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 yedim. Isır geldi ya. Ya ne gelme desem geliyor ya. Onu ya. Kanka bütün ağzının içine soktun ya. Ne? Bu ne? Tavuk. Yalayacağım. Da. Ee, kanka sen e, şeyleri yap. Ben yalayacağım, sen ısıracaksın.